Come here now, girl.
3. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda bu sefer Nisanur var. Nisanur benim kardeşim. Arkadaşlar bu sefer de Apoç yok. Apoç'u hatırlıyorsunuzdur. Ve siz de fark etmişsinizdir. Şu eve güzelliğine bakın. Vurma, vurma. Ve ayakkabılarımı da yeni fark ettiniz.
Evet. Onları tabii ben yaptım.
<laughs> Neyse. Şimdi altlara döşeme yaptık. Madenlerden kazanmıştık.
Evet.
Hile mile kullanmadık. Bunlar topladığımız şeyler zaten. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
İşte ev burası. Biz o madenden çıktık ama çok zor oldu madenden çıkmamız. Ta şuradan çıktık. Gel göstereyim. Çıktığımız yeri. İstersen. Gösterelim.
Şuradan.
Bir de Arif yeni bir kanal açtı. Adı neydi Arif? Ben unutuyorum.
Geçici olarak Arif Gamers olarak yaptım. Bu ismi Atakan'dan baktım. Yani ama geçici olarak yaptım.
Buraya girdiğimiz yerdi hatırlarsanız.
Evet. Burayı mühürleyelim.
Şuradan buraya çıktık. Bir dakika.
Burayı mühürleyelim. Şöyle.
Şurada su şeyi vardı oralardan. Birinci bölümde de hatırlarsınız. Aha şurada. Şuranın yanındaydı.
Ben de başlayayım mı videoya?
Bir dakika eve gidelim sonra başla istersen. Aha şuradan. Gel gel gel. İşte şuradan. Şuradan çıktık. Arkadaşlar yani çok zor oldu. Onun için göstermedik burayı. Dedik ki yani girişi o kadar zorsa zaten çıkışı hiç söylemiyorum bile. Neyse artık gidelim. Evde büyüttük. Altına da sandık odası yapacağız. Olurken ta akşamın ikisiydi çektiğimizde. Değil mi Arif?
Evet.
Dedik ki uykumuz geldi artık yatalım. Biz alışkın değiliz. Yeni YouTuber olmaya. YouTuber değil de hayal ediyoruz yani. Yeni oldu. Arif bu ne? Arif bu ne?
Nerede ben?
Arif.
Evet.
Bunu nasıl yaptın?
Şeyden yaptım. Çalışma masasında.
İstersen bir ikimize de bir balta yap. Dur başlayalım ilk önce senin videona. İkimize de balta yap. Bu bölüm çok ağaca önem verelim. Ağaç mağaç keselim.
Tamam, başlayayım mı?
Başla. Arkanda durayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Atakan var. Bu servere bir gün önce başladık. Hatta iki oldu galiba. Çok fazla bir şey yapmadık. Madene indik, ev yaptık, o kadar. İlk bölümden ben böyle başlayacağım. Evet.
Akşam oldu.
Evet.
Şu an ben de videodayım arkadaşlar.
Evet. Atakan da videoda.
Arif açsana.
<laughs> Kapı kapalı.
Arkadaşlar Arif beni eve almıyor.
Sana yasak. Gel gel.
Girdim. Ezik.
Yatalım.
Yatalım.
Sabah mı oldu? Evet.
Burada niye 3 tane yatak var diye sorarsanız, yanımızda bir tane de benim kardeşim vardı, Alparslan. O burada yatıyordu. Biz ona Apoş diyoruz.
Ve şu an benim yanımda da yani şu zıplayan var ya arkadaşlar şu. Onun yanında da Nisan'da diye birisi var. Ses ver.
Merhaba.
Benim kardeşim bu da. Oh arkadaşlar bu bölümde ağaca önem vereceğiz. Bir bana balta yap. Ve benim skinim yok. Neden yok?
Benim var.
Ben sevmiyorum.
He.
Böyle görünüşü daha güzel bence. Zaten Minecraft yapımcıları zaten çok güzel yapmışlar bence.
Onun da iyiymiş.
Tam hayatta kalmalık yani. Benim normalde skinimin adı büyük harflerle Atakan, isterseniz kullanabilirsiniz. Sizden önce zaten çıktık. Burada şey topladık. Demir falan topladık. Şurada chest'imiz. Şunları. Baklava da bulduk.
Baklava mı?
Al.
Gece avına da çıkarız bu bölüm. Hadi.
Bu akşam gece avına da çıkabiliriz. Onu da söyleyelim de şu elması ben nereye koyacağım? Heh.
Ha biz elmas da bulduk. Arif bir var bir tanesi bana.
Envanterde. Envanterde diyorum, sandıkta.
O 4 tane elmas işte.
Ay.
Neyse hadi bakalım. Gidelim ormana.
Neyse koyalım.
Bir de evimiz çok güzel. Bu evlere, böyle evlere bir şeyler diyordular ama unuttum ben.
Deniz manzaralı ev.
<laughs> Ay. Yalnız iyi başladık yani oyuna.
Evet. Benim ilk bölümüm de böyle olacak.
Normalde bu 4. bölüm olacak arkadaşlar.
Şöyle bir yere gittim, hemen geldim. Benim ağacım.
Çok güzel topladın Arif. Maşallah. Arif topluyor arkadaşlar.
Sen de topla.
Ben şeyimi boşa kullanmayacağım.
Yo topla, daha karlı olur.
<laughs> Espri yapıyorum anlamıyor ya. <laughs> Bir de arkadaşlar bir dahaki bölümlere Alpaslan diye birisi var. O da katılacak aramıza. Şu tavuğu öldüresim geldi.
Heh, yine bir yere gittim geldim.
Şu tavuğu öldüreceğim.
Ya ne oldu öyle, FPS düşüşü oldu.
Bende doldu.
Ama kısa süreli oldu.
Ölme.
Ben öldüreceğim.
Tavuğu düştü. Ha yok yok düşmemiş. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim.
Lan niye böyle oldu lan? Nereye geldik biz?
Bende dondu. Aha. Keşke Aa yok. Yok ya.
Ha.
Evin çiçeklerini gördüm sandım ya. Ha. Görmüşüm ben. Ay. Şu meşe fidanlarını topla. Evin önüne falan dikeceğim ben. Şimdiden ekeyim yani. Uzaklara gitmeyelim bence. Hiç gerek yok. Sonradan arkadaşlar biz tarlaya falan başlayacağız ileriki bölümlerde.
Evet. Şöyle ekelim. Şuraya, şuraya, şuraya ve de şöyle, şöyle, şöyle.
Toprak.
Şunları da alalım. Arada bir FPS düşüşü yaşıyorum.
Arif sen texture packs kullanıyor musun?
Niye?
Merak ettim.
Hayır.
Ben de. Ben öyle şeyleri sevmiyorum ya. Oyuna ek falan fıstıklar işte.
Şöyle.
Güzel ekmişsin.
Videomuz da 5 dakika oldu. Benim.
Benim 8 dakika oldu. Ben 15 dakika falan çekerim videoyu. Aa, bir fikrim var. Arif. Çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Ne oldu? Ne?
Artık video izleyen arkadaşlar çoktan tahmin etti bile.
Ne yapacağım?
Yetmedi. <laughs>
Etrafta dolu.
O da zor tutuyor ya. Aa, burada var. Gel bakayım, gel, gel, gel.
Evin üstüne yapma ya. İkinci kata atacağız ya.
Hı hı.
Bence pek iyi olmaz.
Arkadaşlar Arif'in videosunda sıkıcı gelebilir size.
Evet.
Çünkü sonradan başlıyor Arif.
Ben biraz... Evet.
Arif istersen ben sana videolarımdan atayım.
Olabilir.
Değil mi? Mantıklı olur.
Evet. Şöyle. Ama böyle ikinci, üçüncü bölümlerde çok güzel geçecek.
10 dakika. Aynen.
Siz de seve seve izleyebilirsiniz belki veya sevmeyebilirsiniz. Post yaptım.
Ben bir de bana kürek yapsan Arif. Bana kürek yap.
Yapsana kendini.
İşte tembellik arkadaşlar. <laughs>
Sen tembelsin, git kendin yap.
Bir dakika. Diamond'dan kürek yapacağım.
Arkadaşlar bu ne rezillik ya. Chest'i kapıya koyuyor.
Arif sana ne? Sen dövüyor mu şimdi?
Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi de.
5. katta olmasan var ya.
Ya sen beni getirtme yanan beni.
Tamam tamam abi abi abi.
Getirtme ha yanan. Artistlik taslama abisi.
Tamam bana bir tane kürek at.
Al sana al. Tamam bu kadar yeter sana.
Tamam. Kılıç da ver.
Al sana kılıç. Al sana balta.
Bunlar bana yeter.
Al sana birkaç tane doğdu. Kaybol la hemen gel.
<laughs> Tamam.
Her gün her gün gelip dilenci gibi dilenir benden. Balta ver odun ver. Kaybol.
Anne. <laughs>
Çok.
Tamam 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 abartmayalım.
Terbiyesiz sapık.
Sana cam getireyim, bana şey yap.
Cam mı?
Hı hı. Evet, çok karanlık oluyor.
Bakın bakın işte cahil bir şey bilmiyor. Görüyor musunuz? Bana yaptırıyor. Getir bunları.
Dur toplayayım. Uçuyorum.
Aferin. Evi biraz tadilat edeceğim.
Lan çıkamıyorum. Lan. Lan ben neredeyim?
Çoğul. Suyun içindesin.
Bunu ben de biliyorum. Şu Minecraft'ta en gıcık yapan şey ne biliyor musun?
Ne?
Suya karşı tarafından akınca zor olması.
Evi tadilata geçiriyorum.
Sinir ediyor adamı ya. Sinir.
Gece avına da çıkacağız ha.
Evet. Arif arkadaşımız evi tadilatı çok sever. Değil mi Arif?
He?
Sen çok seviyorsun evi tadilat etmeyi.
Ne dediğini duyamadım ama.
Kesin kötü bir şey. Ha buradan da değilmiş ya. Lan. Neyse böyle gitmeyelim Arif. Abartmayalım bence.
Geniş olsun. Hadi güle güle.
<laughs> Arif ya, biz hep yanlamasını uzatıyoruz ya.
Evet ve arkalamasını da uzatacağız da gece avına çıkacağız.
Acık. Aynen şu eve baksana.
Üstündekileri bırak, tek kılınç al.
Dur şu yatakları falan ayarlayayım ben. Yalnız bana vurdun ya.
Hı hı.
Ayakkabımın canı gitti.
Kaç canın var?
Yani ayakkabımın çok canı var da gitti yani.
Bir şey olmaz.
Tutumlu olalım abi. Gece olsun da gece avına çıkak bir.
Şu fırındaki eti de alayım. İşte. Ya koyun moyun avına da çıkalım.
Evet. Yok ya, tarla yapacağız. Tarla yapalım. Ekmek mekmek yapıp yeriz.
Şöyle bakayım buranın koordinatını.
83 135 135 83 21 135 83 135 83 135 83 135 135 83 135 83. Şöyle bir görüntüsü yapalım. Allah. 21 83.
Ne yapıyorsun abi? <gasps> Evet bastı. Arif bana çok kızacaksın.
Ne yaptın?
Kötü bir şey.
Evi su mu bastı?
Hayır. Bir şey olmadı.
Gördüm oradan ben.
Gözüm mavileşmiş.
Hadi
Vallahi bak vallahi.
Hadi az konuş. Gece avına çıkırız. Tek eline kılınç al.
Tamam şu yatakları falan silelim.
Bu videoda 13 dakika olmuş arkadaşlar.
16 dakika olmuş.
Videoyu durduralım. Benim ikinci bölümünde, senin de 5.
Aynen.
bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle.
Bay bay.